Yaptırdık, yeni yaptırdık yani. Sana problem var. Çoğu malzeme değişti. Yaklaş şu
Benim yanında var ya mesela.
Şekilde ya. Toplam 20 saniye, 25 saniye içeri girdikten sonra 20 saniye. Kapıdan girdikten sonra takriben 15 ila 20 saniye içerisinde gelip kasayı açıp para gözlerindeki paraları aldıktan sonra altını kontrol ediyor. Bu şekilde bıraktığı gibi direkt çıkıyor. Şimdi olayın ardından güvenlik kamerası incelediğimizde 13-14 yaşlarında bir gencin kapıyı kırarak girdiği, hızlı bir şekilde kasadan açmak suretiyle yaklaşık 2000 lira civarında bir parayı aldıktan sonra arkasına bile bakmadan hızlıca kaçtığını gördük. Emniyet güçlerimiz fazla sürmedi. 1-2 saat içerisinde yakaladılar. Aldığı para önemli değil. 2000 lira çok önemli değil. Alsın. Ama verdiği 20 bin liralık kapıya zarar var. 2000 lira için 20 bin liralık zarar vermiş oldu. Biz 2000 lira da değil ama 20 bin liralık zararın acısını yaşıyoruz.